İstanbul Sefaköy'de bulunan Kutadgu Bilig Uygur Kitapevi'nin Instagram sayfası üzerinden paylaştığı açıklamaya göre 14 Mart 2023 tarihinde kitabevine gelen birkaç polis barkodsuz olması nedeniyle Uygurca kitaplara el koydu. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde bir polisin kitap satan Uygur gence şiddet uyguladığı görüldü. Gelen tepkilerin ardından polislerin el koyduğu kitapları Uygur kitapçıya geri verdiği öğrenildi. Yıllar önce Doğu Türkistan'da yayınlanan Uygurca kitaplar artık Çin yönetimi tarafından yasaklandı. Bu kitapların bazıları yurt dışında Uygur kültürünü, dili ve edebiyatını korumak amacıyla tekrar basıldı. 12 Mart'ta Kırgızistan'ın başkenti Bişkek yakınlarındaki Arzu adlı büyük bir restoranda Kırgızistan'daki Uygurların çatı kuruluşu olan İttifak Cemiyeti'nin 10. Kongresi düzenlendi. Kırgızistan'ın Çuy, Oş, Korgölü illeriyle Bimek ve Uygur nüfusunun yoğun olduğu çevre köylerden 485 Uygur temsilci katıldı. Kongreye Kırgızistan Halk Meclisi Konseyi'ndeki azınlık etnik grupların temsilcileri de katıldı. Kırgızistan Uygurları 4 yılda bir düzenlenen kongreyi toplumun en önemli toplantısı olarak görüyor. Kongrede Tursuntay Salimov, Kırgızistan Uygur İttifak Derneği'nin yeni başkanı seçildi. ABD Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçi senatörler Çin'i Hollywood'dan atmaya amaçlayan bir yasa teklifi sundu. ABD Kongre üyesi Mark Green, komünist rejimin editörlükten men edilmesi başlıklı bir yasa tasarısını yeniden gündeme getirdi. Tasarının Hollywood'un Çin denetimine boyun eğmesini engellemeye amaçladığı belirtiliyor. Temsilci Mark Green, 117. Ekran Yasası'nın kongrede yürürlüğe girmesinden bu yana Çin komünist rejiminin ABD'de ifade özgürlüğünü sansürleme girişimlerini hızlandırdığını ve ABD sinemasını bir propaganda aracı olarak kullandığını vurgulayarak Komünist Parti'nin filmlerimizi kullanmasına izin vermemeliyiz dedi. ABD, İngiltere ve Avustralya arasındaki nükleer denizaltı anlaşmasına Çin'den sert tepki geldi. Çin'e karşı bir adım olarak görülen AUKUS kapsamında Avustralya'ya nükleer enerjiyle çalışan denizaltılar konuşlandırılması planlanıyor. ABD Başkanı Joe Biden, Avustralya Başbakanı ve İngiltere Başbakanı ile Kaliforniya eyaletindeki Point Loma deniz üssünde bir araya gelerek AUKUS nükleer denizaltı projesi konusunda anlaşma sağladıklarını açıkladı. Çin Dışişleri Bakanlığı 3 ülkeyi kendi bencilce çıkarları için dünyayı tehlikeli bir yola sokmakla suçladı. Çin yaşanan nüfus sorunu karşısında emeklilik yaşını yükseltmeye hazırlanıyor. Çin İnsan Kaynakları Bakanlığı'ndan bir yetkili emeklilik yaşındaki artışın yavaş ve kademeli olarak yükseltilmesinin planlandığını açıkladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Rusya'nın Astana Büyükelçisi ve Çin'in Astana Büyükelçisi ile görüştü. Tokayev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in bu yıl Kazakistan'a gerçekleştireceği ziyareti ve sonbaharda Kostanay kentinde düzenlenecek Bölgeler Arası İşbirliği Forumu'nun önemine değindi. Cumhurbaşkanı Tokayev, Çin Büyükelçisi ile görüşmesinde Mayıs'ta Çin'in Xi'an kentinde düzenlenecek Orta Asya Çin Zirvesi'nin de önemine dikkati çekti.